Merhaba, ben Doktor Erhan Özel, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlerle Hipokrat TV'de tekrar birlikteyiz. Hipokrat TV'ye üye olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayınız. Bugün anlatacağım bir konu, bir hafta önce gördüğümüz bir hastadan esinlenerek anlatacağım. Önce hastayı anlatayım. 45 yaşlarında bir erkek hasta başvurdu polikliniğimize. Yaklaşık 2 aydır göğüs ağrısı, göğsünde bir ağrı şikayetiyle, onun tabiriyle doktor doktor geziyorum, siz neredeyse 15. doktor olacaksınız diye bize gelmişti. Tabii hasta göğsümde ağrı var diyor ama tabii göğüs ağrısı olduğu zaman ilk önce kardiyolojiye gidiyor. Kardiyolojide bir koroner anjiyo yapılıyor. Orada bir şey yok deniliyor. Bizimle ilgisi yok deniliyor. Bunun üzerine göğüs hastalıklarına gidiyor. Göğüs hastalıkları doktoru da bir akciğer tomografisi çekiyor. Bizimle ilgili bir şey yok diyor. Sonra dahiliyeye gidiyor. Orada bir sıkıntı bulunamıyor. Hastanın endoskopileri, gastroskopileri, kolonoskopi yapılıyor. Niçin yapıldığını tam bilmiyoruz. Bu herhalde ağrı şikayeti sebebiyle yapılıyor. Bununla birlikte fizik tedavi, hatta en sonda romatolojiye kadar gidiyor ve bir şey yok denilip evine gidiyor. Bu arada psikiyatriye de gidiyor hasta. Psikiyatriye de gönderiliyor. Hasta bize geldiğinde bu ağrısının nasıl olduğunu sorduğumuzda karşımızda otururken, yani ne zamandır var? 2 aydır bir ağrı var. Nasıl bir ağrı? Yani otururken mi oluyor, yürürken mi oluyor? Çünkü ağrının karakteri çok önemli. Çünkü bu tür ağrılarda şikayetine göre tanı %60-70 hastanın konuşmasıyla konulur zaten. Yani muayene kısmı çok daha kısadır. Hastanın anlattığı ağrı, doktor bey diyor benim göğsüm şu kısımda bir ağrı var. Bu ağrı özellikle gerildiğim zaman, eğildiğim zaman, hareket ettiğim zaman artıyor. Peki diyoruz yürümekle artan bir ağrı. Hayır, yürümekle bir ilgisi yok diyor. O zaman yürümekle bir ilgisi yoksa kalbi direkt ekarte etmiş oluyoruz. Kalp ağrısı değil bu. Ağrının karakteri hareketle olduğu için ve gerilmekle olduğu için bir kas kemik ağrısına benziyor bu ağrı. Ve hastayı yatırıp baktığımız zaman, ağrıyan yerine bastığımız zaman özellikle ikinci kaburganın iman tahtasıyla, şurada göğüs kemiği var, sternum dediğimiz iman tahtasıyla birleştiği eklem yerine bastığımızda orada bir şişliği vardı ve şiddetli ağrısı vardı hastanın. Yani bu kostokondral bölgenin bir kireçlenmesi, artriti veya tietze sendromu dediğimiz, tietze diye yazılan tietze sendromu dediğimiz bir hastalık. Sebebi belli değil ama bazı ilaçlarla, anti-enflamatuar ilaçlarla veya bu bölgeye lokal enjeksiyon yapılarak tedavisi olan bir hastalıktır. Bir iki ay içerisinde geçen bir hastalık. Bu hikayeyi ve hastayı anlatmamın sebebi göğüs ağrısıyla birçok insan ilk önce göğsü ağrıdığı zaman kardiyoloji merkezine başlıyor. Buralarda eğer çok iyi anamnez almazsak, hasta çok iyi anlatmıyorsa, ağrının karakterini, şeklini, nasıl olduğunu, istirahatte mi, yürürken mi, baskı hissi mi, batma gibi mi, bıçak gibi mi, yemek yerken bir takılma gibi mi olduğunu tam iyi alamazsak Hasta bu anamnezi iyi veremiyorsa veya hekimin zaman kısıtlığı nedeniyle bunları alamıyorsa, hastadan anamnez alamıyorsak, yani almıyorsak, eskiden yaptığımız hekimlik gibi maalesef şimdi bu anamnez işi biraz daha kısalmış durumda veya olamıyor. Artı anamnez dışında da hastayı eğer zaman ayırıp genel dahiliye şeklinde muayene etmiyorsak bazen hastalar boş yere zaman kaybedip doktor doktor gezmektedir. Bu hastada olduğu gibi. Göğsünde ağrı hissi olan hasta ilk önce kardiyolojiye gidiyor. Eğer kardiyoloji bu anamnez süresi eğer çok kısaysa hastaya direkt koroner anjiyo yapıp anjiyonuzda bir şey yok, benimle ilgili yok diyebiliyor. Göğüs hastalıklarına gittiğinde o da tomografi çekebiliyor ve hasta bu şekilde dolaşabiliyor. Halbuki anamnezi iyi alırsak, anamnezi iyi aldığımızda hasta benim ağrım hareketle artıyor, gerilmeyle artıyor, öne eğilmekle artıyor ve lokalize olarak bir yer gösteriyor ve siz de o yere bastığınızda hastada bir ağrı varsa bu bir kas kemik ağrısıdır ve özellikle bu hastada kosta yani kaburga, ikinci kaburganın sternumla birleştiği yerin eklemin ağrısı dediğimiz bir ağrıdır. Bu yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Anamnez, anamnez, anamnez. Yani hastanın hikayesini çok iyi anlamak lazım, çok iyi konsantre olmak lazım. Hikayesini iyi aldığımız zaman zaten hastalığın teşhisini %70-80 koyarız. Bu vesileyle göğüs ağrısıyla gelen bir hastada hangi hastalıklar olabilir onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi göğüs ağrısıyla bir hasta hekime gittiği zaman ki hekime giderken hasta seçerek gidiyor. Önce kardiyolojiye gidiyor. Kardiyolojiye gidiyor ama kardiyolojiye gittiğinde yapılan çalışmalarda göğüs ağrısıyla giden hastaların %13'ünde kalp hastalığı ortaya çıkıyor. Demek ki yaklaşık 10 hastanın neredeyse birinde kalp hastalığı var. 9'unda kalp hastalığı yok. O zaman seçimimiz doğru mu? Doğru değil gibi gözüküyor. Çünkü kardiyolojiye gittiğinde kardiyoloji anjiyosunu yapacak. Anjiyoda %90 bir şey çıkmayacak ve benimle ilgisi yok. Şu yere gidin diyecek. Kalple ilgili ne olabilir gittiğinizde? Bir kalp krizi geçiriyor olabilirsiniz. Anjina dediğimiz bir iskemi olabilir, aort yırtılması olabilir, kalp zarında bir iltihap olabilir. Bunların anamnezle bile dahi bu ağrının kalp ağrısı olup olmadığını çok rahatlıkla koyabilir bir pratisyen hekim, aile hekimi, iç hastalıkları hekimi. Çünkü ayrıcı tanı yapmak önemli burada. Ayrıcı tanıyı da maalesef yan dallar değil de genel dahiliyecinin yapması gerekecektir. Çünkü genel dahiliyeci göğüs ağrısıyla gelen bir hastanın ağrısının kardiyak kalple mi ilgili, akciğerle mi ilgili, sindirim sistemiyle ilgili, kemik kas ağrısı mı yoksa stresle mi ilgili olduğunu ayırabilir. Demek ki kalp ağrısı dedik ama kalp ağrısı %13 civarında. Akciğer olabilir. Akciğerde akciğer damarlarına bir emboli atabilir. Akciğerde sıvı toplanabilir. Akciğerde hava toplanabilir. Bazen göğüs boşluğunda veya akciğerde tümör olabilir. Fakat bu oran ne? Bu da %10. Yani 10 kişide bir kişi. Demek ki göğüs ağrısıyla geldiğimizde bir kardiyak durum kalp hastalığını ilgilendiriyor, bir akciğer durumunu ilgilendiriyor. Esas ilgilendiren kısım nedir biliyor musunuz? Kas iskelet sisteminde, yani Kaslarda veya kaburganın iman tahtasıyla birleştiği yerde, kemiklerde problem var mı? Bu oran kaç? Bu oran neredeyse yapılan çalışmalarda %46. Yani bir hasta göğüs ağrısıyla gidiyorsa neredeyse yarısında kas iskelet sistemi ağrısı var. Bunlar nedir? Fibromiyalji olabilir. Bir hasta zona geçiriyor olabilir. Zona derken bir hastamız ki o da bir profesör arkadaşımız maalesef göğüs ağrısıyla gidip koroner anjiyo oluyor ve anjiyosunda bir şey çıkmıyor ama 2 gün sonra zona döküntüleri ortaya çıkıyor. Ya anamnezi çok iyi almak lazım. Gereksiz işlem ve zaman kaybetmemek için. Beraberinde kaburgalarda bir kırık olabilir, kemiklere metastaz olabilir ki bizim hastamızda gördüğümüz gibi kaburgaların iman tahtasıyla sternumla birleştiği yerde kaburgada bir iltihap olabilir. Bu iltihap iki türlü oluyor. Birisine tietze sendromu diyoruz. Bu genellikle ikinci kaburganın iman tahtasıyla birleştiği yerde bir şişlikle beraber ağrı, tek bir eklemde ağrı olabiliyor. Buna tietze diyoruz. İkinci gene buna benzer hastalık kostokondrit. Kosta demek kaburga demek, kondro demek de bu kaburganın ucundaki kıkırdak kısmının iman tahtasıyla birleştiği yerin ismi kostokondrit. Yani o kısmın iman tahtasıyla kaburganın birleştiği yerde iltihap anlamında, artrit anlamında geliyor ki burada genellikle şişme yoktur, bastırmakta hassasiyet vardır ve birkaç eklemde olabilir. Demek ki tietze hastalığında bir yerde şişlik var, diğerinde birkaç yerde var ve şişlik yok, sadece ağrı var. Tietze hastalığı ve kostokondrit hastalığı anamnezle, hastanın anlatmasıyla ve lokal muayeneyle bunu çok rahat anlayabiliriz. Kesin teşhisimizi koymak için de bir toraks MR'ı, sternum MR'ı çektirdiğimizde bu kaburgayla iman tahtasının eklem yaptığı yerdeki iltihabı görmüş olabiliriz. Ve tedavisinde de işte non-steroid antiflojistik ağrı kesiciler kullanılabilir. Sıcak uygulama, bazen soğuk uygulama olabilir. Hastaya istirahat verilebilir. Fizik tedavi yapılabilir. Geçmiyorsa ağrıyan bölgeye ultrason eşliğinde lokal anestezik ve kortizon enjeksiyonu yapılabilir. Bugünkü anlatacağım konu bu. Buradaki vermek istediğim esas bilgi, göğüs ağrısıyla gelen bir hastaya yaklaşımda kardiyoloji olsun, dahiliye olsun, akciğer hastalıkları olsun yaklaşırken bu hastada bir kostokondral artrit var mı, kas ağrısı mı, miyalji mi, zona çıkacak mı, çıkmayacak mı, bunları ayırması gerekir diyoruz. Çünkü yaklaşık %46'sı zaten bununla ilgili. O zaman şunu demiyorum, bir hasta göğsü ağrıdığı zaman ille iç hastalıklar uzmanına gitsin demiyorum. Ama gittiği diğer yan dallarda kardiyolojiye gidiyorsa bile başka hastalığın olabileceğini, çünkü %10'unda kardiyak sorun çıkıyor, %10'unda akciğer sorunu çıkıyor. Başka hastalıkların olabileceğini anamnez ve fizik muayeneyle rahatlıkla koyabilir diyorum. Bugün anlatacağım konu bu kadar. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.